Klişe nedir? Bir şeyin tekrarlana tekrarlana özgünlüğünü kaybedip zamanla cıvkının çıkartılmasıdır.
Kabak tadı verdi aynı boklara.
Prensesi kurtarmak teması, aynı hikaye işleyişi, farklı renk boyalarla göz boyama ve daha fazlası. Peki bunları neden mi anlatıyorum? Çünkü bu mükemmel bir animasyon filmi yapmak için özel malzemeler. Peki Çorumlu Şakir neden bir klişe değil? Daha doğrusu Mikrop Şakir neden en iyisi? O zaman videoya geçelim.
Bunlarla da sınırlı kalmadı oynadıklarım. Ee, Wild Rift'i biraz fazla oynamış olabilirim ama bu sıkıntı değil. Evet, bundan sonra kendi oyunumu yapacağım. Ve telefondan yapacağım çünkü kendime ait bir bilgisayarım yok.
Abi canım. Helal olsun. Yemin ediyorum aynı benim gibi adamsın Eylem.
Ama bu benim için bir engel değil.
Hikayeye başka birinin masalı okumasıyla başlıyoruz.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok eskilerde, koyun birinde bir bataklıkta yaşayan Mikrop Şakir adında bir adam vardı. Daha doğrusu bir yaratıktı.
Hikayeyi anlatan kişinin bile Şakir'i normal biri olarak görmediğini görmeyeniniz yoktur. Şakir farklı göründüğü için kötü olmaya itilmiş, kendini resmen böyle biliyorlarsa böyle olayım mantığını devam edeyim dermiş gibi ve bu kötü durumu kabullenip alışması, bunu kendi lehine çevirmeye çalıştığını gösteriyor. Bize devamında milletin bu yaratıktan kurtulmaya çalışması anlatılırken daha değişik bir şey öğreniyoruz.
<laughs> Kodumun şerefsizleri. Hı? Bu ne lan? Bu da elektriği yatırmamış elle. Aman koy götüne gitsin.
Elektrik parasını ödemeyen Şakir'i kovalayan köylüler de elektrik parasını ödememiş. Evet, sadece mizahi bir kısım olarak gelebilir. Ancak hikayenin birçok yerinde alttan alttan onu dışlayanların, ondan kurtulmak isteyenlerin, ondan çok farklı görünenlerin ondan farklı olmadığını vurguluyor. Ve eşeğin kötü niyetli adamlardan kaçışından sonra
Tutun lan eşya.
O eşek benim lan!
Şakir'le yolları kesişiyor. Eşek Şakir'e haz dolu aktiviteler teklif eder.
Bak, eğer beni eşeğin olarak kabul edersen sana çok büyük kıyaklıklar yaparım bak. Arkadaş arkadaşın pezevengidir biliyorsun. Sana bir sürü kancık eşek ayarlarım. Şerefsizim. Bak sarışın diyorsan sarışın, zenci diyorsan zenci. İstiyorsan Rus ve geyce bile var. Yeter ki sen he de şu işi kabul et.
Eşek! Cinsel isteğimi azaltıyorsun.
Ve Şakir'i kem küm ede ede kabul eder.
Var arkadaş göreceğim bir ya. Her tarafı mıngıl mıngıl oynuyor.
Prensesi kurtarmaya kuleye yola çıkarlar.
Evet, az gittiler, uz gittiler, dere tepe düz gittiler.
Hikaye, kaleye gittikleri yolda iki karakterin hedeflerinin ciddiliğini ve amaçlarını net ortaya koyuyor. Eşek hedeflerinden kolay vazgeçtiği için çoğu hedefinin sonunda haz ve zevk oluyor. Şakir ise tam tersine hedefleri doğrultusunda canını hiçe sayıyor.
Eşek sen kaç dostum. Ben bunu oyalarım.
Bu onun hedeflerinin duygudan ve hislerinden oluştuğunu söylüyor. Başta sorduğum soruyu hatırlayın. Prensesi kurtarmaya giden Mertifonlu eşek ve Mikrop Şakir ejderhadan kaçıyor. Ejderhayı zehirlemiyor. Prensesin kulesine destansı şekilde tırmanmıyor. Kaçıyorlar. Evet, kaçıyorlar.
Amına koyayım, bastım vallahi, bastım vallahi, bastım vallahi.
Normal prenses kurtarma hikayelerine normal masalsı hikayelere benzemiyor değil mi? Çünkü son derece özgün bir yapım. Bunun yanında birçok karakter iyi yazılmış. Hepsi Disney masallarındaki gibi tamamen iyi, tamamen kötü, duygusuz karakterler, yürüyen çöp tenekesi karakterler yerine birbirlerinin arasında denge olan karakterler var. Mesela Kastamonu Prens.
Ayna ayna bokunu yiyeyim bir daha göster prensesi.
Derhal efendim.
Boncuk gözlüm.
Filmin sonlarına doğru görünüyor. Ama prenses de gönlü olduğu her hareketinden belli oluyor. Birçok karakter özgün. Özgün ve aklımızı zorlasak gelmez ama özgün olduğu kadar da akılda kalıcı karakterler. Hikayeye dönmeden önce senaryodaki çatışmalara odaklamak istiyorum sizi. Eşeğin konuşkan keyfine düşkün kişiliği, Şakir'in yerinde konuşan tavrına zıt olması ve prensesin beklenenin aksine biri olması filmin seyir keyfini artırıyor. Ve acaba bir sonraki sahnede ne olacak diyoruz. Karşımızda klasik prens prenses hikayesi durmuyor. Hikaye ilerledikçe Şakir hislerinin karşılıksız kaldığını düşünüyor. Prensese karşı başka şeyler hisseden birinin olduğunu görüp aradan çekiliyor. Burada Barzo karakterin duygularının nasıl naif olduğunu tekrar tekrar görüyoruz. Ve bu Çorumlu Şakir'in Barzo bir karakterden çok bir tipleme değil, altı dolu bir karakter olduğunu görüyoruz. Bunu ise intikam almak için evlenmeye karar veren prensesi ikna edip düğünü bozmasıyla sona eriyor.
Senaryosunun güçlülüğünü tesadüflere bağlı bir yapım aslında. Eşekle karşılaşması, ejderhayla dost olması ve düğünün kurtulması tamamen tesadüf eseri. Bize hitap eden bir film olmasının sebebi bizden bir şeyler taşıması. Repliklere göz ucuyla bakarsanız ne kadar samimi olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Sıradan boy boy hangisini istersen ona atla. Ondan ona, ondan ona, pozisyondan pozisyona. Bak pozisyon zenginliği yaşayacaksın arkadaş.
Pozisyon zenginliğiymiş.
Bak hele bak bak bak, pozisyon zenginliğiymiş bak koduğumun mındarı. Bak oğlum eşek, ta oraya kadar giderik. Karı bir dandik çıkar, onun ta amına eşyası.
S
Bu Türkçe'de lastik gibi arkadaş. Nereye uzatsan oraya gidiyor.
Örneğin?
Örnek mi la? Mesela hmm, adam sandık eşya, alnımıza değdi deşya.
Hmm, Namık Kemal mi?
Hayır.
Temel mi?
Yok.
Namık Kemal değil, Temel de değil. O zaman kim bu ya?
Ya Nasrettin Hoca ya. Boşa dememişler arkadaş. Etme eşekle muhabbet küstürürsün. Silme cam kırığıyla götünü kestirirsin.
Ne? Ejderhayı daha belediye zehirlememiş mi?
Oo, kaç kere zehirledi. Ölmüyor ki kancık.
Ama, ama ben seni görmek istiyorum.
İnan ki benim suretimi görmek istemezsin.
İzdivacımıza mani olma Şakir.
Eee? Yeşilçam mı lan bura? He? Yeşilçam mı oğlum?
Değil.
<laughs>
<laughs> Yeter be! Kesin sesinizi.
Halk arasında kullanılan deyimler, espriler oldukça yaygın. Şimdi sıra müziklerde.
Bataklığım çamursuz kaldı anne, bataklığım çamursuz.
<clears throat> Bunlardan bahsetmişken müziklerden bahsetmemek olmazdı. Kısa bir film olmasına rağmen kullanılan müzikler bu filmi ikonik hale getiriyor. Bu filmle özdeşleşiyorlar.
Yazdıklarımın hepsini kaderden çaldım. Kaybettiklerim şarkılarda andım. Ağrılarda sol yanım. Beni bırakın kendi halime. Bırakın, çok bitkinim ama direneceğim. Bırakın. Terapi ordularınızı geri çekin artık. Savaşın galibi bendim.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür.
Müzik kullanımı sahnelerle uyumlu, arka plan müzikleri ise kaliteli, sırıtmıyor. Ve son olarak değinmek istediğim konu karakter gelişimi. Bu filmde Çorumlu Şakir'in Barzo karakterinin zamanla nasıl değiştiğini görüyoruz. Arkadaş edinmeyen Şakir arkadaş ediniyor. Hislerini göstermeyen Şakir gösteriyor. Mikrop Şakir bize ve başkalarına da içini açıyor. Başta sorduğum soruyu hatırlayın. Sorunun cevabını bu filmde göremiyoruz.
Ama şimdi intikam aldım.
Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandım, bana bağlandın. Kibrimi yaptım, seni yalvarttım, çünkü sen buna layık.